Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âkıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, İnşallah ilim talebesi üzerinde bulunması gereken takva, ihlas, sabır ve şimdi tevazulu olması gerektiğini alim bize belirtiyor, açıklıyor. İlim öğrenmek isteyen kimse ihlasını, takvasını ve sabrını gösterdikten sonra onların birleşimi olarak Arapçadan Türkçe'ye geçmiş bulunan tevazu kelimesinin içeriğini de uygulamalarında göstermektedir. Ne kadar tevazu kelimesini biz güncel hayatın içerisinde lügatımızda kullanmamış olsak da içeriğini ne yapmaktayız? Mana olarak kullanmaktayız. Yani tevazu kelimesi alçak gönüllülük demektir. Kişi alçak gönüllü olur ise insanlar tarafından ne olur? Sevilir ve gösterişsiz bir hayat yaşar. İnsanlara gösteriş yapmak için, insanlar beni görsünler, ben ön plana çıkayım diye bir çabası, gayreti olmaz. Yalınlık içerisindedir. Affedicidir. Tevazu sahibi olan kimse affedici olur, cömerttir, cömertliği sever, fedakardır ve kibirden uzak olan kimsedir. Yani mütevazi bir hayatı vardır. Rabbim Azze ve Celle her birimizi tevazu sahibi olanlardan, yani mütevazı, mütevazi olan kimselerden eylesin kardeşlerim. Tevazu kelimesi hakkında bu e, kelime açıklamasından sonra alimin yapmış olduğu açıklama içerisinde ilim talebesinin gösterişten ve gururdan uzak kaldığını ne yapmaktadır? Bize belirtmektedir. Eğer insan gösteriş ve gurura kapılır ise öğrenmiş olduğu ilimden kendisine yansıyacak veya kendisine katkı sağlayacak, ecir mükafat kazandıracak hiçbir şey yoktur. Çünkü ilim mütevazi olanlarındır. Bunun için Mücahit Rahimullah dedi ki, haya eden ile kibirli kimse kesinlikle ne yapamaz? İlim öğrenemez. Haya eden, utanan kimse. İlim öğrenirken kişi çekinmeden ne yapmalıdır? Algılamadığını, anlayamadığını hocasına, karşı tarafa sorabilmelidir. Bunun için Medine'li kadınları ne yapmıştır? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dinlerini öğrenmek için soru sorduklarından dolayı övmüştür. Yani ensar kadınlar övülmüştür. Onlar çekinmeden dini öğrenmek istiyorlardı.
İşte kişinin ilim öğrenmesinde insanların öğretmeni bu sözüyle de buna ne yapmıştır? Mücahit Rahimullah dikkat çekmiş ve alimler demişlerdir ki ilmi öğrenin. İlim herkes tarafından öğrenilmelidir. İlim için de sekineti ve vakarı öğrenin. Eğer sekinetiniz ve vakarınız var ise ilim öğrenme yolunda başarılı olursunuz. İlim aldığınız kişiye karşı da tevazulu olun. İlim almış olduğunuz kişiye tevazu göstermez iseniz ne olur? O kimse sizden belirli bir şekilde hoşnut olmaz ve ilerleyen süre içerisinde ilim almanızın önü açık bulunmaz, kapı kapanır. İlim almış olduğumuz kimselere karşı mütevazı olmamız, tevazulu bulunmamız bize ne olmaktadır? Belirtilmektedir. Bu yüzden ilim ancak tevazu ile, sekinetle ve kanatları indirmekle elde edilir. İlim kimden alınırsa alınsın bu böyledir, değişmez. İlim almış olduğumuz kimse bizim düşüncelerimizle aynı düşüncede olmayabilir. Mesela buna örnek verecek olursak, ehliyet kursuna gitmeyen var mı? Herkes ehliyet almak için muhakkak kursa gitti. Kursta kendisine anlatılan arabanın sürümüyle, yollarla ilgili detaylı bilgilerini yaptı, karşı taraftan dinledi. Gerektiği gibi orada kendisine dersi anlatan hocayı dinlememiş olsaydı zaten ehliyet almaya hak kazanamazdı. Orada da aynıdır veya değişik. Bugün günümüzde e, insanların bilgi elde etmek istemiş oldukları kurslar var. Kendi meslekleriyle ilgili. Mesela kaportacının işte e, silikonla normalde çekiçsiz kaporta yapabilmesinde gitmiş olduğu kursun olduğu gibi, diksiyon kurslarının olduğu gibi değişik kursları ne yapıyoruz? Biz her birimiz görmekteyiz. Yaşımız kaç olursa olsun bu önemli değil. Kendimizi geliştirmek için gitmiş olduğumuz yerlerde o gittiğimiz meclisteki hocanın sözünü ne yapmalıyız? Her birimiz dinlemeliyiz ki başarılı olalım kardeşlerim. Rivayet edildiğine göre Zeynel Abidin bin Ali bin El-Hüseyin Rahimahullah Zeyd bin Eslem'in yanına gidip ilim almak için otururdu. Ona sen insanların efendisisin ve en hayırlılarındansın. Nasıl olur da bu kölenin yanına gidip onun önünde diz çöküp ilim öğrenmek istiyorsun diye kendisine soruldu. O da dedi ki ilim nerede ve kimden olursa olsun ona gidilir.
Yaşamış bulunduğumuz zamanda insanlar ilme gitmekten ziyade ne yapmaktalar? İlim bizim ayağımıza gelsin. Biz istediğimiz gibi ilim ehlini, ilimle uğraşan kimseleri kendi beynimize göre yönlendirelim isteriz. Oysa ki ilmin bulunmuş olduğu yere geçmiş olduğumuz derste de sabır konusunda da ne yaptık? Alimlerin ilim için çekmiş oldukları sıkıntıyı belirtirken onlar ne yapıyorlardı? Haftalarca, aylarca, yıllarca yol alıyorlardı ilim öğrenme adına. Günümüzde ilme verilen değer ise maalesef geçmişteki gibi olmadığını aklımızdan çıkarmayalım. Ve biz ilim öğrenmek için elimizden gelen bütün çaba ve gayreti ortaya koyar ise bunun bir salih amel olduğunu da unutmayalım. Salih amellerimiz ne kadar çok olursa Allah Azze ve Celle katında o kadar değerli ve ecri bol olan kimselerden oluruz kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle ilmin içeriğini de bilenlerden eylesin her birimizi inşallah. Onun için tevazu sayesinde ilim talebesinin dünya ve ahirette ne olur? Derecesi yükselir. Rabbim her birimizin derecesini yükselsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım beni sabırlı ve şükredici kıl. Beni insanların gözünde büyük, kendi nefsimde ise küçük kıl diye Resulullah ne yapıyordu? Dua ediyordu. İnsanların gözünde büyük olabilmek için ne olmalı? Tevazu sahibi olmalıyız. Eğer biz tevazu sahibi olursak insanlar bizi gözlerinde ne yaparlar? Büyütürler. Kendi nefsimizde ise küçük olmazsak şeytan bizi yerden yere vurur. Zaten sen şöyle salih amel işliyorsun, bak insanlar yapmıyor, insanlar kötü fiiller içerisinde hayatlarını sürdürüyorlar. Senin kılmış olduğun namaz zaten yeterli, başka bir şey yapmana gerek yok gibisinden bize ne yapar? Değişik vesveseler verir. Şeytanın vesveselerinden de Rabbim bizi uzak kılsın. Biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in duasından anlıyoruz ki kardeşlerim, kim kendi nefsinde küçük ve mütevazi olursa o Allah Subhanehu ve Teala katında ve insanlar nezdinde büyük olur. Kim de nefsinde gururlu, büyük ve insanlara karşı kibirli olur ise Allah Azze ve Celle katında ve insanlar katında küçük olur. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şerifte ne buyurmuştur kardeşlerim? Zerre miktarı kibir bulunanda zerre miktarı iman olmaz. Zerre miktarı iman bulunanda zerre miktarı kibir olmaz. İmanımız varsa çevremizdeki insanlara kibir göstermekten uzak kalmalıyız.